Yani Kerem Aktürkoğlu da ne yaparsa yapsın. Gitti zaten Galatasaray'dan. Fenerbahçe için de rezillik. Galatasaray'da oynamış adamı alacaklar, kadrolarına katacaklar. Sanki bir işlerine yarayacak. Paranın peşinden hop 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 diye koşacak. En iyi kaleci benim falan filan diye diye iddialarla gelen Livakovic Livakova oldu. Yani Barış kariyerini seçsin. Arabistan'a mesela giderse kariyer yanar. Jhon Duran gibi. Adam yani eğer iyi bir futbolcu olmak istiyorsa Arap liglerinde değil de Şampiyonlar Ligi'nde falan oynamalı. Barış full koşuyor. Orada Ronaldo falan böyle yürüyenler var. Ronaldo gibi. Yürüyor.
Merhaba Ali.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim. Üzerinde gördüğüm formada bir tane yıldız eksik.
Evet. Eski bu. Bu geçen yılın.
Peki onu yeni formayla değiştirelim mi?
Olur. Çok teşekkürler.
<laughs> Bir şey değil. Bize göstersene onu arkasında. Vay, bir de arkasını göster.
Tamam. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, süper. Hadi giy gel onu. Onu değiştir, yeni formayla konuşalım.
A few moments later.
Hey, çok güzel oldu forman.
Teşekkürler.
Bayağı yakıştı beş yıldız. E bu sezonla ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, geçen sezonki gibi yine iyi başladık. Üçüncü haftada lider olduk. Dört de olur. Beşte. Dur, ligden devam edelim. İyi başladı. Bir de şey Eren Elmalı çok iyi başladı. Normalde adam bek oynuyordu. Şimdi santrafor oldu. Bek oynuyor da gol de atıyor. Çift artı. Galatasaray gelmeden hayatında gol atmamış. Galatasaray geldi üçüncü haftada üç gol. Yani tam mevki olarak santrafora geçmedi. Ama Fener'in santraforu yirmi milyonluk Jhon Duran'dan daha çok gol attı üç haftada. Torreira da atıyor. Bizim defansa yakın adamlar onların dünyanın parası verdiklerinden daha iyi yani. Kalite.
Peki Fenerbahçe Benfica.
Ne diyeyim yani? Şimdi yani Fener'in performansı bu sefer bayağı kötüydü. Yapamadı. Benfica zaten yüzde onluk bir takım. Fener'de yüzde ikilik desek zaten gidiyor. Bu sefer de öyle oldu. Benfica yendi. İlk maç sıfır sıfır kalmışlardı. Şimdi Benfica aldı. Evet, Avrupa'daki şu an yani Şampiyonlar Ligi'ndeki tek Türk takımı Galatasaray oldu. Ne yapalım, böyle olacakmış. Fener'in şansı yokmuş lan. Taraftar o müziği birkaç kez dinleyince belki alışır kulaklarına. on iki yıl sonra ilk kez playoff'ta çaldı zaten ilk maçta. Yani Kerem Aktürkoğlu da ne yaparsa yapsın. Gitti zaten Galatasaray'dan.
Gitmesi ayıp oluyor. Fenerbahçe için de rezillik. Galatasaray'da oynamış adamı alacaklar, kadrolarına katacaklar. Sanki bir işlerine yarayacak.
Barış şimdi gidecek galiba.
Hey git. Ve ihtimali yüksek şu an. Ama bence Barış kabul etmez Arabistan'ı. Oynamıyor da Arabistan full yaşlılar. Parayla alıyorlar. Taraftar çekebilmek için daha çok para gelsin diye. Barış full koşuyor. Orada Ronaldo falan böyle yürüyenler var. Ronaldo gibi. Yürüyor. Yani Barış kariyerini seçsin. Arabistan'a mesela giderse kariyer yanar. Jhon Duran gibi. Zaten Arabistan'a gitmesi bir saçmalıktı. Oradan Fener'e gitti. İşte sonra adama teklif zor verirler. Böyle Fener, Celtic, Araplar paraya gider. Ha. Paranın peşinden hop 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 diye koşacak. El Nasır'a tarihi bedelle gitti. Şimdi yavaş yavaş Fenerbahçe'ye. Sonra standartlar düşüyor.
Peki Icardi sakatlıktan döndü.
Evet, golle döndü. Icardi zaten hala iyi. Aynı form. İyi, şimdi bir sakatlıktan döndü işte. Ee, insanlar düşündü. Şimdi o kadar iyi başlayamaz falan. Cevabını verdi Fatih Karagümrük'e. Osimhen şimdi şöyle. Ben ama o kadar büyük bir sözleşme imzalayacağını düşünmemiştim. dört artı bir imzalamış. Ben yani iki yıl falan imzalar. Sonra gider sanıyordum. dört yıllık imzaladı. Bayağı iyi. Normalde Osimhen Chelsea'ye de gidebilirdi. Premier Lig'e falan da gidebilirdi de. Şöyle mantıklı düşünürse Chelsea ile United bildiğim kadarıyla teklif verdi. E bir de Al Hilal. Al Hilal zaten adam yani eğer iyi bir futbolcu olmak istiyorsa Arap liglerinde değil de Şampiyonlar Ligi'nde falan oynamalı. Ondan Al Hilal aşırı para verdi. Kariyerini düşündüğünden Al Hilal'e United'la Chelsea büyük kulüpler. United ama şöyle şu açıdan bakarsa United hiçbir Avrupa Kupası'na katılamıyor. on yedinci bitirdi geçen yıl lige. Chelsea'de yani beş ya da altı konferansdan sonra Chelsea'ye ne oldu onun durumu belli değil. Bir de Chelsea'de Osimhen gibi iyi oyuncular var. Onlar o kadar çok ön plana çıkıp başka takımlardan iyi teklifler alamaz. Ama Galatasaray'da mesela çift forvet var. İki tane. Çoğunlukla şu an son zamanlarda Osimhen daha formunda diye Osimhen'le başlıyor her seferinde. Okan Buruk. Icardi yedekten giriyor. Bundan dolayı Osimhen azıcık daha ön planda Galatasaray'da. Teklifler artıyor mesela. Napoli'deyken o kadar ön planda değildi yani. Bayağı biliniyordu da öyle teklif falan verilmiyordu. Kulüp başkanları falan kavgadan dolayı geldi Galatasaray'a. Ondan mantıken Galatasaray'ı seçti. Taraftar da çok sevdi, aşırı istediler. Mantıklı da düşündü zaten kariyerini.
Doğru.
Ondan doğru hareket bence. Sané Bayern Münih'te adam yani bayağı büyük bir kulüpte. Oradan Bayern Münih gibi Türkiye'nin büyük kulübüne geldi. Bayern'de zaten bir tık yaşı yüksek diye şey yapamadılar onu.
Oynatmadılar.
Kaç yaşında?
otuz üç, otuz iki hatta otuz bir falan, yani o kadar da değil de Bayern Münih için Luis Diaz aldılar onun yerine, daha genç. Liverpool'da formda oyuncu. Ondan işte Sané Galatasaray'a geldi. İkinci haftadan direkt çat diye gol attı. Yok üç müydü? De, üçüncü hafta evet. Ee, Kayseri'yi dört dediğimiz maçta. Son dakikada bir tane attı. İyi bir transfer oldu. Sara zaten aşırı iyi oynuyor yani son zamanlarda. Ligin kalitesinin bayağı üstünde bir oyuncu. Ortalarıyla, attığı şutlarla, pasıyla falan. Free kickleri zaten Free kickleri bayağı farklı.
Neyleri?
O zaten inanılmaz bir oyuncu. Yunus Akgün gibi. Yunus Akgün normal gidiyor böyle Galatasaray altyapısından. Normal Efe Akman gibi çocuk falan filan. Sonra bir yandan bir Tottenham maçı geldi, içinden Messi çıktı. Hala da girmiyor içine. Hala dışarıda. Devam ediyor öyle. Her maç asistidir, golüdür. Sané'ye verdiği pas falan filan.
Çok iyi.
Evet. İstiyor böyle bir şey kazanmak. Kaleci mevzusu. Yani herkes başka birisi gelsin falan filan diyorlar da Günay zaten büyük işe yarıyor. İçinden panter çıktı, her şeyi tutuyor. A Z Alkmaar'dan. Şimdi son maçlara karşı karşıya uzaktan. Free kick her yer, hepsini tutuyor. Şu yılın en iyi kaleci benim falan filan diye diye iddialarla gelen Livakovic Livakovic oldu. Hiçbir şey yapamıyor. Zar üstüne gelen şutları yiyor. E şu an gelme ihtimali en yüksek Ederson. Ederson gelirse de dönüşümlü oynarlar onlar. Bir maç o, bir maç bu yani.
Bence de.
Ederson kalitesinde bir oyuncu Günay Güvenç. Aşırı formda. Çünkü Ederson çok fazla Avrupa tecrübesi var. Şampiyonlar Ligi falan kazandı. Tecrübeli bir oyuncu. Çünkü Ederson öyle takımlara karşı harcanabilecek bir kaleci değil. Şimdi sakatlanır falan filan, takım sıkıntıya girmesin diye. Ama Madrid, Barcelona, sonra Liverpool'dur, City'dir falan filan da birazcık daha fazla Ederson oynamadı tecrübeden dolayı. Ama Günay Günay da yıllar, birkaç yıl geçince yavaş yavaş tecrübesi arttığında onu da oynatmaya başlar.